Bunlar devlete kömür satıyor. Bunlar alıp parasını cebine koyuyor ve fahiş fiyatlarla satıldığı Sayıştay raporunda yazıyor. İsteyen tüm arkadaşlarıma bu Sayıştay raporlarını göndereyim. Ama bizim burada gerçekleri değiştirerek olmuş yolsuzlukları olmuyor gösterme hakkımız yoktur. Bu ya işte Sayıştay raporunu getireceğim. Değerli milletvekilleri, sizden şunu rica ediyorum. Bu son derece önemli bir konudur. Sayın Canikli olmadığını söylüyor. Ben de olduğunu söylüyorum. Ben milletvekilliğimi, ben her şeyimi ortaya koyuyorum. Eğer benim dediğim yalansa, eğer ki bu firmalardan bu kömür alınmamışsa, eğer bu Sayıştay raporu yoksa ben milletvekilliği görevimden bütün halkın huzurunda söz veriyorum. İstifa edeceğim, meclisin kapısının önünden geçmeyeceğim. Ama eğer söylediğim doğruysa sizden rica ediyorum. Yolsuzlukla mücadele adına rica ediyorum. Yetim hakkı adına rica ediyorum. Sayın Canikli gelsin bu kürsüye. Aykut Erdoğdu'dan özür diliyorum desin. Bari bunu yap.
Bu Sayıştay 2012 raporları gelmedi biliyorsunuz. Bir düzenleme yapmıştık Hasan Bey. O kanun değişiklikten sonra. İyi ki gelmedi çünkü raporlar çok berbat. Yani kıymeti ciddi anlamda.
Ya bunu bir çözüm bulmak lazım başkanım ya.
Onun için zaten Hasan Bey şey yapıyorum.
Ama eğer söylediğim doğruysa sizden rica ediyorum. Yolsuzlukla mücadele adına rica ediyorum. Yetim hakkı adına rica ediyorum. Sayın Canikli gelsin bu kürsüye. Aykut Erdoğdu'dan özür diliyorum desin. Bari bunu yap.